Eh. Bu sefer Speaker Titan'ı kurtaracağız, yeter. Bana ihanet ettiniz. Hepiniz bana ihanet ettiniz. Hayır Spike, Speaker Titan. Kimse sana ihanet etmedi. Yalan söyleme. Ah yeter be. Öldürmeyeyim öldürmeyeyim diyorum da yeter. Beni asla öldüremez. Ah. Bak yeter. Şimdi elime düştün Titan kameraman. Ah! Bu sefer olmayacak. Ay. Bırakın, o iş bende. Ah. Yine mi sen? Yetti artık. Paul. Yardım edin. <coughs> Beni asla öldüremezsin. Ah. Speaker Titan, sen geri kalktın mı? Yat yere. Ah. Oh. Oh. Beni bunlarla öldürebileceğini mi sanıyorsun seni küçük kel? Beni asla öldüremez. Ah bu ne? Parazit. <laughs> Sizi küçük beyinsizler. Ah! T V var mı? Ah, ne T V var mı? Gel buraya. Hayır, onu alamazsın. Tamam, aa, bana ne yapıyorsunuz? Arkadaşlar sıkın şuna. Aa, geri döneceğim. Ah. Yardım et. Hayır ben şunu aldık mı tamam. Hala yaşıyor musun sen? Ne oldu bana? Ne oldu? Her şey anlatacağım Speaker Titan. Ne, kendi adamımı mı öldürmüşüm ben? Hepsi o G-Man'in suçu. Hepinize teşekkürler. Ben G-Man'i G-Man'i bulmaya gidiyorum. İyi iş dostum. Sağ ol. Ve son. Evet arkadaşlar, bir seslendirme videosu buraya kadar. <laughs> İlk defa bir şey seslendiriyorum. Yani uzun zamandır. Kötü olduysam sonra Spike, Speaker Titan'ı söyleyemedim falan filan. Onun için hepinizden teker teker çok özür diliyorum. Bir video daha buraya kadardı. Bay bay.